Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Amerikalılar yazdı, T B iki'yi geçecek. Amerikan Forbes dergisinde Paul Don imzasıyla yayımlanan analizde, Türkiye'nin ürettiği Bayraktar T B üç'ün savaş terminolojisine getirebileceği yenilikler ve İHA'nın özelliklerinden bahsedildi. Bu konseptin başarılı olması durumunda, diğer ülkelerin de savaş gemilerinde benzer sistemi kullanmaya başlayabileceğine değinilerek, T B üç'ün selefi T B iki İyi ihracat başarısında geçeceği ifade edildi. Bu konu hakkında konuşan bir uzman ise, bu, Türkiye'nin bir drone süper gücü olarak yerini sağlamlaştırmaya çalıştığının da bir göstergesi, dedi. İşte Forbes tarafından yayımlanan analizin tam çevirisi, Türkiye, bu yıl yeni Bayraktar T B üç insansız hava aracını piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Bu yeni silahlı insansız hava aracı, Libya, Suriye, Dağlık Karabağ ve son olarak Ukrayna'daki savaş başarılarıyla tanınan T B ikinin halefi olarak piyasaya çıkarılacak. T B üç, selefi T B iki den farklı olarak kısa pistlerden ve gemi güvertelerinden hareket edecek şekilde tasarlandı. Türkiye ayrıca, donanmasının yeni amiral gemisi T C G Anadolu'yu da bu yılda hizmete sokmayı planlıyor. Türkiye daha önce T C G Anadolu için beşinci nesil F otuz beş İn B yani donanma versiyonunu sipariş etmişti. Ancak Rusya'dan S dört yüz hava savunma füze sistemleri edinen Ankara'nın iki bin on dokuzda herhangi bir F otuz beş satın alması engellendi. Türkiye bu gelişmeden sonra F otuz beşlerin yerine T C G Anadolu'ya yeni geliştirdiği T B üçleri konuşlandırmayı ve esas olarak T C G Anadolu'yu bir S İHA gemisi olarak kullanmaya karar verdi. Katlanabilir kanatları sayesinde tamamlandığında T C G Anadolu'ya otuz elli adet arası T B üç yerleştirilebilecek. Tüm bu gelişmelerin ardından ortaya çıkan gerçek, Türkiye'nin tasarlama, geliştirme ve yerleştirme kabiliyetine sahip olduğunu kanıtladığı bir şey varsa, o da silahlı insansız hava araçlarıdır. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.